Merhaba, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şu an almanız gereken mesajlar neler, onlara bakacağız. Melek rehberlik kartlarından yardım alacağım. 6 tane kart seçtim. Odaklanıp 3 tanesini seçmenizi isteyeceğim. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim tuşunu açmayı unutmayın. 5 saniye bekliyorum odaklanıp kart seçmeniz için. Sonrasında kartlara geçeceğim. Evet, ilk kartımızla başlıyorum. Aile kartı. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan, anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi, kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzur hissetme imkanı ver. Şimdi evet, bu kart aile içerisinde yaşadığınız bir sorundan kaynaklı çıkmış olabilir. Bu kartı seçmiş olabilirsiniz. Eğer böyle bir durum varsa bu yaşanan durumdan kaynaklı hissettiğiniz olumsuz duygularla yüzleşmeli ve artık bu duygulardan arınmalısınız der. Bağışlama enerjisini, affetme enerjisini çalıştırın, affedin ve olumsuz kalıplardan kurtulun. Bunun yanı sıra ben ailemle herhangi bir sorun yaşamıyorum, neden bu kartı seçtim derseniz aileye yeni bir bireyin girmesi anlamına da gelebilir. Bir de aile gibi gördüğünüz dostlarınız ya da aile sıcaklığını hisseden dostlarınız varsa eğer bunu hatırlatmak ister. Yani ihmal etmiş olabilirsiniz ya da yalnız hissediyor olabilirsiniz ama yakınınızdadır aslında. Aileniz kadar yakın gördüğünüz çevreniz vardır. Bunu da belirtiyor olabilir, hatırlatmak isterse. Diğer kartımız kalp çakrası. Sevgi maddenin özüdür. Kalbin fiziksel varlığının içinde en çok sevgiye uyum sağlamış merkezdir. Biz mükemmel koruma ve rehberlikle hazır beklediğimiz için açık yüreklilikle sevmek ve sevilmek senin için güvenlidir. Evet, sizi seven kişilere karşı ve sevdiğiniz kişilere karşı kalbinizi içtenlikle açmanızı önerir. Bunun yanı sıra kalp çakrası ile ilgili çalışmalar yapmanızı da öneriyor olabilir. Ve kalp sağlığınız için de bir uyarı taşıyor olabilir. Kalp sağlığınız için sağlıklı beslenmeyi ve egzersizi ihmal etmemenizi hatırlatır. Diğer kartımız ne arzuluyorsun kart.
Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Evet, arzuladığınız, istediğiniz şeylerle ilgili desteklendiğinizi belirtiyor. Fakat ne istediğinizi netleştirmenizi öneriyor. Eğer bu konuda net değilseniz bu destek size ulaşamayacaktır. Önce ne istediğinizi netleştirin. Sonra da bu istediğiniz şeyle ilgili duygularınızı yoklayın. Yani olumsuz duygular var mı? Peşinden gittiğiniz ya da gitmek istediğiniz şeyden kaynaklı suçluluk duygusu veya kaygı hissediyor musunuz? Eğer bu duygular, bu olumsuz duygular varsa bu duygulardan arınmak için uğraşın. Arzuladığınız şeye yönelik de olumlamalar yaparak olumlu enerjiyi arttırabilirsiniz. Diğer kartımız yaşam amacı. Yaşamının amacı kendine ve başkalarına büyük mutluluk getirecek şekilde hizmet etmektir. Amacını bulma konusunda kaygılanma. Onun yerine bir amaca hizmet etmeye odaklan. O zaman amacın sana hizmet edecektir. Şimdi ben bu dünyaya niye geldim, niçin yaşıyorum, bir amacım var mı, nasıl bir amacım var gibi sorulara sahipseniz ve bunun karşılığında bu kart çıktıysa bu kartın belirttiği şey siz yolunuza devam edin. Eğer böyle bir amaç doğrultusunda yaptığınız şeyler varsa doğru yoldasınız ve devam edin der. Bu doğrultuda yapmak istediğiniz şeyler varsa ama size alıkoyan kaygılarınız varsa da adım atın der. Yani siz bu yola girdiyseniz bu yolda doğru şekilde ilerleme fırsatı size verilecektir. Enerjiler bu şekilde sizi destekleyecektir. Bunu belirtir. Ayrıca da para ve meslekle ilgili kaygılarınız varsa buna da gerek yok. Kaygılanmayın. Kaygılarınızdan arının diye de yine önerir. Diğer kartımız yalnızca sevgiyi gör. Görünürde yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bir bak. Ve her insanın içinde, kendin de dahil, yalnız sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman, akla hayale gelmeyecek şekillerde şifa getirir. Evet, insanların özündeki güzellikleri görmeye çalışmanız belirtir. Yani insanlara karşı daha anlayışlı, daha affedici olun. Öfke, kırgınlık, kızgınlık gibi veya insanları yargıladığınız olumsuz o yargılar gibi durumlardan uzaklaşın. Bunu önerir size. Bir de korktuğunuz şeyler varsa yaptığınız şeylerde, yapmak istediğiniz işlerde korktuğunuz şeylerden odağınızı arzuladığınız şeylere yönlendirin. Yani sevginizi, arzunuzu kullanın, korkularınızı değil. Ve diğer kartımızda kaygılanacak hiçbir şey yok. Güvendesin ve bu durum ilahi takdir ve evrensel düzenin kusursuz kontrolü altındadır. Olası en yüksek sonucun çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla akmasını sağlamak için sadece durumu sevgi dolu duygu ve düşüncelerle doldur. Evet, kaygılandığınız durum ya da durumlar her neyse aslında gidişat zannettiğinizden daha iyi, bunu belirtiyor. Mutlu bir sona ulaşabileceğiniz enerjilerin, desteklerin olduğunu söylüyor. Ancak bu kaygıların, bu olumsuz duyguların sizi aşağı çektiğini, buna izin vermemek için de endişelerden arınmanız gerektiğini iletiyor. Evet, kartlarımız bu şekildeydi. Umuyorum aldığınız mesajlar sizlere yardımcı olur, şifa getirir. Bu videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.